Hoş geldin başkanım.
Nasılsın? Nasıl gidiyor?
Allah razı olsun.
Sağ ol. Evet. Bizim şeyimiz değil mi? Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Nasılsınız? Sağ olun. Sağ olun. Nerede oturuyorsun?
Maşuk'ta oturuyorum.
Var mı sorunun Maşuk'ta?
Yok, çok şükür bir sıkıntı.
Memnun musun yani?
Evet, memnunum.
Sen?
Eyüpiye'de başkanım.
Sen de Eyüpiye. Burası tam bir Anadolu ha. Haliliye, Eyüpiye, Karaköprü. Hepsi var burada. Dedik selam edelim, böyle bir esnaf ziyareti yapalım. Allah'a emanet ediyorum sizlere. Hayırlı günler diliyorum. Hayırlı işler diliyorum. Herhalde o yüzden Canpolat'a vereceğim sizi. Eyvallah. Peki, Allah'a emanet. Sağ ol. Böyle bir selam edelim dedik. Allah'a emanet olun. Yaşıyoruz. Biraz zaman lazım. Çünkü Karaköprü öyle bir hızla büyüyor ki yıllık yüzde on beş yirmi arasında büyüyen bir ilçe. iki bin on dörtte nüfus yüz bin, bugün iki yüz yetmiş bin. Hiçbir kurum yetiştiremiyor artık. Biz de hizmetler orada yetiştirme konusunda çaba sarf ediyoruz. Ondan dolayıdır.
Karaköprü.
Hangi mahalle?
Ee, Ali Baba Mahallesi.
Var mı sıkıntın mahallenle alakalı? Bize vereceğim bir şey var mı? Şu başkanım şu eksik işte dediğim bir şey var mı?
Yani bir ara mahallenin ışıkları falan yanmıyordu. Onlar da Hı hı.
O da tamam diyorsun. Başka şu an bir şey var mı?
Yok, şu an için bir şey yok.
Peki. Amin. Sorun var mı mahallenle alakalı?
Yok. Sorunumuz yok.
Ya nerede oturuyorsun?
Karaköprü'de.
Hangi mahalle?
<clears throat> Balık Akyar'da.
Balık Ağında. Akyar'da. Bir sorunun yok mahalleyle alakalı.
Yok.
E çok şükür elhamdülillah. Var mı isteğiniz?
Allah'a emanet olun. Çok sağ olun.
Allah'a emanet ediyorum. Görüşmek üzere. Allah değil, işini de eliyle, aklıyla yapan değil, ustadır. Yani kim tamirci? Mesela hem elini çalıştırır hem kafasını çalıştırır.
Evet.
Bir işini eliyle, aklıyla bir de kalbiyle yapan sanatkardır. Mesela o. Nerede oturuyorsun? Teşekkür ederim. Böyle geçerken bir selam edelim dedik sizlere.
Tamam. Selam. Allah razı olsun.
Var mı isteğiniz?
Yok, teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Çok
Sağ olasın.
Allah'a emanet ediyorum.
sağ olun.
Hayırlı günler diliyorum.
Sağ olun.
Fotoğraf çekeyim. Sorun değil. Şey.